Modern kaporta dizaynı, gelişmiş özellikleri ve seçkin konforu buluşturan yeni New Holland TT4 serisi. Yüksek tork değerlerine sahip, gücünü ispatlamış, ekonomik ve yerli turbo intercooler motorla durdurulamaz yüksek performans. 8 ileri 8 geri vites seçeneğinin yanı sıra sürüngen vites opsiyonuyla her tarla için vazgeçilmez güçlü transmisyon. Mekanik shuttle ve power shuttle seçenekleri sayesinde ileri geri hareketleri ve sıra sonu dönüşlerinde kolaylık. Elektro-hidrolik çift çeker ve diferansiyel kilit sistemleri sayesinde zor anlardan tek tuşla kurtulma kolaylığı. Yüksek görüş açısı, geniş iç alan ve ergonomik kontrol düğmelerine sahip yeni nesil klimalı kabin. Kolay bağlantı imkanı sağlayan güçlü hidrolik sistem ve 3000 kilograma varan yüksek kaldırma kapasitesi. Servo PTO ve iki farklı hız seçeneğine sahip kuyruk miliyle çeşitli ekipman kullanımı. Tarlalarda olduğu gibi yollarda da konforlu sürüş keyfi. Her koşulda en iyi olmayı sağlayan donanımlarla verimli çalışma imkanı. Yeni New Holland TT4 serisi.